Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size çok kolay, çok pratik ve yazın yiyebileceğiniz yaz tarhanası çorbası yaptım. Bu tarife geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı, videonun başından sonuna kadar izleyip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi bir tane kuru soğan, bir tane kapya biber, iki tane de yeşil biberimi doğradım. Sotelemeye bırakıyorum. Bir de 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. İyice soteleyene kadar bekliyorum. Arkadaşlar şimdi soğanlarım sotelendi. 2,5 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyorum. Şöyle 1-2 dakika kavuruyorum. Tepeleme karışık bir yemek kaşığı da salçamı ilave ediyorum. Şöyle bir iki turda onu karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane doğradım domatesi ilave ediyorum. Ve baharatlarım kekik, nane, tuz, karabiber, pul biberi içine atıyorum. Biraz şöyle 2-3 dakika bunlardan kavuracağım. İçine 1,5 su bardağı da yoğurdumu ilave ediyorum. İçine soğuk bir su bardağı da suyumu ilave ettim. Şimdi bu biraz şöyle içindeki sebzelerin lezzetleri bir araya karışsın diye şöyle 2-3 dakika kaynatacağım. Şimdi bunun üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. 1 litre kadar suyumu ilave edeceğim. Sonra bunu şöyle 20-25 dakika kadar kaynatacağım. Sebzeleri biraz pişecek içinde. Arkadaşlar şimdi çorbamı blenderda çekeceğim. Arkadaşlar tavama biraz yağ ilave ettim. Pul biber ve nane koyup şimdi çorbamın üzerine ekleyeceğim.
Gördüğünüz gibi yazın içebileceğiniz yaz tarhana çorbası çok güzel oldu. Kıvamı, her şeyi yerinde. Çorbamız servise hazır. Arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.